Buyurun efendim, ne arzu edersiniz?
Cep telefonu reyonunuzu gezebilir miyim?
Bu ay kampanya dolayısıyla Samsung ve Nokia ürünlerinde indirimli satışlarımı başladı. iPhone gelecek ay kampanyalı satışlarımı başlayacak.
Samsung S4'ün fiyatı ne kadar?
Peşin mi almak istersiniz, taksitli mi?
Hem peşin hem de taksitli fiyatını öğrenmek istiyorum.
Peşin alırsanız 85.000 tenge, taksit alsanız 100.000 tenge.
Kaç taksit?
Kredi kartına vereyim peşin 9 taksit, ayda 10.000 tenge.
Garantisi var mı?
2 yıl garanti veriyorum. Ayrıca eve teslim ve servis hizmetimiz var.
Şu S3'ün fiyatı ne kadar?
Onu da kredi kartına 9 taksitle size 70.000 tengeye verelim. Peşin alırsanız 60.000 tenge olur.
S3'ün özellikleri nelerdir?
Bu cep telefonda 8 megapiksel kamera, 10 GB hafızası var. İnternet özellikleri var. Birçok Android uygulamasını kullanabilirsiniz.
O halde şu S4'ü alıyorum. Buyurun kredi kartınız.
Evet, bir dakika. Şuraya imza atabilir misiniz? Teşekkür ederim. Buyurun kredi kartınız ve ben sizin telefonunuz paket yaptım. İyi günlerde kullanın.
Teşekkür ederim, güle güle.
Hoşça kalın.